Olacak. Onu çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de çok seviyorum sevgili Metin'i. Ama önce size çok özel bir ödülden bahsetmek istiyorum. Efendim geçen hafta e, En İyi Gündüz Kuşağı programında e, Arel Üniversitesi Gençleri Melek programını seçmişler. Ve bizi bu çok değerli ödülle de ödüllendirdiler. Sağ olun. Var olsunlar. Oraya bir gidelim mi? Şöyle bir gidelim mi? Bir görelim mi neler olmuş? Geliyor.
Melek Baykal'a büyük onur. İstanbul Arel Üniversitesi Medya ve İletişim Kulübü öğrencileri iki bin on dört yılının en beğenilen isimlerini belirledi. Ödüllerine bir yenisini daha ekleyen Melek, dokuz binin üzerindeki Arel Üniversitesi öğrencisinin oy kullandığı seçimde en beğenilen gündüz kuşağı programı seçildi.
En beğenilen gündüz kuşağı. Yine Star T V, Melek programı Sayın Melek Baykal.
Yaptığı kaliteli yayınlarla Türk halkının gönlünde taht kuran Melek Baykal mutluluğunu ve heyecanını gizleyemedi.
Gerçekten çok mutluyum ve hayatım boyunca aldığım en önemli ödüller hep üniversite gençlerinden aldığım ödüller olmuştur. Bunu burada itiraf etmek istiyorum gençler. Sizler bizim umudumuzsunuz. Sizler bizim geleceğimizsiniz gerçekten.
Melek Baykal'ın gençlere verdiği mesaj salonda büyük alkış aldı.
Gençler, Büyük Atatürk'ün emanet ettiği Cumhuriyetimizin sizler bekçilerisiniz. Ve ben, ve ben sizlerden bu ödülü aldığım için bunun onurunu ve gururunu yaşıyorum bu gece. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız gençler. İyi ki varsınız.
Gecede Star T V'ye de ödül yağdı. Star en beğenilen televizyon kanalı seçilirken Star Ana Haber en beğenilen ana haber bülteni ve Star Haber yayın yönetmeni Nazlı Çelik en beğenilen haber spikeri ödülüne layık görüldü. En beğenilen televizyon dizisi de yine Star T V'den Medcezir oldu. Gecede Medcezir'in yıldızları Serenay Sarıkaya ve Çağatay Ulusoy da en beğenilen dizi oyuncuları ödülüne layık görüldü.